Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve
Bugün sizlere arkadaşım Binasa'yla oynayacağız.
<laughs> çok komik oldu bu, değil mi?
<laughs>
Ve soygunda ya soygun oynamayalım.
Size böyle kısa anlatayım. Benim görevlerim var ve Kaan bana yardım ediyor. Çünkü çok kalbi güzel bir insan. Görevim... Nerede bu görevim? Soygunda yirmi dört düşman yok et.
Evet, neyse. O kadar çok görevi kalmamış Binasa'nın. O yüzden biraz böyle boş boş da oynayacağız. Ve sonra belki dostluk savaşı yaparız arkadaşlar.
Hadi şey elmas kapmaca oynayalım.
Tamam, ne var görevin?
altmış hasar ver. altmış bin hasar ver ama ben otuz sekiz bin hasar verdim.
Ha, güzel. Ama tek hesaplaşmada da görevi varmış. Ne yapacağız? Neyse. Birkaç oyun atar.
El, bence elmas kapmaca oynayalım.
Tamam. Haydi. Hı.
Haydi Kaan, haydi Kaan, haydi. Balım benim.
Haydi başlayalım.
Siz bu çocuğu görseniz var ya, tam bir bal, bal. Kalbi kadar güzel.
Ne arkadaşlar? Ne zaman yetişti bunlar ya? Neyse boş ver.
Hadi.
Buna da alalım. Kızdırmayın beni. Hadi onda kaldı top. Yakar top oynadık. <laughs> Ve bu.
Topla topla topla. Bravo.
Haydi bakalım. Hmm. Nuh. Nereden çıktın sen? Kaçarım böyle. Herkes kaçsın, kimse ölmesin. Ben öldüm yalnız. <laughs>
Ohohoho. Topla topla.
Hayır bu. Git oradan dur. Tara sen de eksiktin. Sürekli böyle vuruyorsun. Ya Tara kimde var? Arkadaşım Güray'da var. Hı.
Vurun ya şu.
Ama ben iyi, Tara'yla iyi oynamıyorum diyor. Benim yanımda hiç oynamadı. <laughs> Tara'yla. Ve o. on üç tane elmasım.
Sen kaç o zaman.
Tamam. Ya bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Aa, vurdu beni.
Da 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 da. <laughs> Bir kez bile vuramadınız. Bunun emojisini beğendim.
Öpücük yolladı o Esmer'i.
Evet.
Kara saçlı neydi adı onun?
Emojisi. Bul.
Bull mu?
Hı hı.
Ne bileyim Bill.
Yok ya, bu bul. Şaka.
Alsana Lola'yı falan. Sen
Lola Koze var bende.
e vardı ya bir tane. Te bu yok muydu sende? O bir hesabında mıydı?
Hı? Hangisi?
Şu.
O hiçbir şey de yoktu. Bu vardı diğer hesabımda.
Ha Amber, hadi o zaman. Seç bir tane isla.
Neyse, bu da efsaneviydi.
Çok hasar veren.
Ha tamam. Hemen aklıma Pem yok. Daryl düştü. Ya ben normal Daryl'ı seçmek istiyorum. Ay Daryl. Haydi herkes öldür. Arkasında bıçak varmış. O arkasındaki göz ne? Aa, Pem'in de şöyle bir şey vardı. Evet, unutmuşum göstermeyi. Oh. Hadi hadi tekrar oynaya bas. Şaka yaptım. Hadi hazır ver. <laughs> Haydi başlayalım. Hangi taraftan gideyim, sağ mı sol mu? Sağdan gittim. Neyse. Kapı bir dört mü? Ne biçim az bu? Hadi kaç. Oh, kaçtım. Ne? Hayır, öldürmeyin. Vallahi dalarım. Hayır. Ya nasıl?
Az canla nereye fırlandın ya?
Az canım değildi. Dızın dızın dızın. Yanlış tarafa vuruyor. Kurtulabildim. Kurtulabildim arkadaşlar. Neyse ben şu halka dalayım. Hadi hadi. Of, altı yüz canla azaldım. Belki öldürebilirdim ya, ne bileyim.
Ah.
Hayır.
Teşekkürler. Ya bu hile yapıyor ama. beş roket attı. Neyse on seviye olabilir. Yani yıldız pardon dokuz seviye. Yani yetişem.
Havada bitirdim bak.
<laughs> Havada bitirmiş. Gerçekten eksi iki yedi. Dur, neden burada bir elmas kapmaca?
Bir daha oynayalım elmas kapmacayı, bitiririm görevi.
Güzel. Oh. Dın dın dın. Daha iki eksik bay yiyelim. Hayır. Görevi neydi elmas kapmacada?
altmış bin hasar var.
Evet tamam. Bilmek istemiyorum valla.
Ah vurdu beni.
Hayır. Kaçtım. Ya. Sadece ben mi elmas toplayacağım burada? Bari şu deri, deri öldürmemi. <laughs> Nasıl da kaçtın? Allah aldım bunu, kaçtım. Hayır. Ya hadi. Çalıya yuvarlansaydım bari. Ne yapıyor bu? Çok kolay. Ya bir şey yapmadım.
Bir tane daha alırsalar işimiz bitti.
Tam değil. Hadi. Sen onu al.
Ya bu ne duruyor bunda ya?
Ne bileyim ben. Hayır. <coughs> altı ve altı yaptılar. Buradan. Ya. Hadi hadi. Kuruttu. Bitti mi?
Bitti.
Şimdi ne var?
Savaş topu var. Soygun var.
Tamam, ilk kez savaş topu yapalım.
Kuşatma var. Tek hesaplaşma. Yıldız.
Haydi, bende Edgar var mı? Yok. Dur bakayım.
Kiminle oynayayım şeyi? Soygunu yasak kuşatmayı?
Ne var savaş topunda görev?
Yok. Bunlar şu.
Sekiz savaş kazan, tamam. beş yüzlük.
Kimle oynayayım?
Fark etmez ama ben El Primo seçeceğim.
O zaman bol seçeyim.
Rebus. Arkadaşlar bir kez ben şey annemin telefonundan şey yapmıştım. Bir canla bırakmıştım Dynamike'ı.
Ne kadar komiksin ya.
Nasıl olduğunu nasıl olduğunu hiç anlamadım.
Ne kadar eğlenceli.
İyi alın.
Ya senin bu sa- Ay. Sen pro gamer'lensin değil mi? O yüzden profesyonel oyuncular çıkıyor bana bunda.
Hı hı. Hı.
Topu alsa birisi.
Lütfen öldürme beni. Öldürecek yerine kendini attığı gole. Top değilsin abi.
Attı attı attı. Bravo.
Proymuş. Bekleyin, dalmayın. Pow. Allah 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 Allah. Hı. Kaçarsınız.
Pro gamer abone. Abone olun arkadaşlar, abone olun.
Abone olun yani.
Olmazsanız pişman olursunuz.
Gol! Pro Gamer abone gol attı.
<laughs>
Koşarken mi kaldı? Ben göremedim de.
Son altı.
Ultiyle gol attı.
Son altı.
Evet. Da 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 da.
O zaman tekrar oynaya tıklasana da görevin olsun.
Atladı. Tamam. Heh. İlk oyunumuzu kazandık. Pro Gamer abone sizinle beraber. Hadi hadi hadi. Hadi. Hayır. Edgar olsaydım şimdi can doldur. <laughs> Vuruşla. Evet, sekiz yüz bul var. Bravo Jackie. Ne tuttu?
Yok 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 yok. Topu atacağıma cendim girdim gole ya. Puh bana. Al topu direkt düz at. Açık yolu.
Görüyorum.
Heh, tamam.
Hı. Haydi başlayalım. Pardon, devam edelim.
Direkt vurdu beni ya.
Teşekkürler Bul. Bak sana vurmayalım. Ya lütfen.
Aa yok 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 yok.
Hayır, inşallah uzatmalara kadar kalmazdık.
Bu ne ya, bütün oyun prolarla.
Nasıl da kaçtım. Ya topa kimse dokunmamış. Ha, sen de. Pardon abi. Hmm. Neydi bu? Gol! Pro Gamer abone. Oğlum.
Olanlar hasta, olmayanlar bin pişman.
Olmayanlar bin pişman olur. Şey, yakında bin abonem olursa canlı yayın çekeceğiz. Arkadaşlar öyle istiyor YouTube, bilmiyorum neden. Neyse. Oh. Neye göre?
Tekrar oynaya tıklasana.
Evet, tekrar oyna mı var görevi?
Hı hı. Senin.
Evet. Amber var. Haydi ben şuraya saklanayım.
Biraz su ister misin?
Gel.
O sen sana.
Benim benim. Hadi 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 hadi.
Bu bul biraz salak gibi galiba.
Hmm.
Atsana golü.
<laughs> Bak bu oradaymış.
Şey ben ne kavursam o atay beni karşıya.
Ulti atıyor.
Tut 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 tut. Bravo. Aman aman.
Çektim topu. Hadi vakit kazandık. Diğerini öldür, diğerini. Ya.
Ol ya.
Hadi. Durum bir bir. Durum bir bir. İki güneş atlar. Aa, öldüm.
Top karşıda. Geliyor.
Egor. Nereye gitti bu? El Primo.
Tut topu.
Biri duvar kırabilir mi? Hey, biri bu şu duvarı kırabilir mi?
Gol. İki golü ben attım. Pro Gamer abone olun yani. El Primo. Neyse ben bu hesabıma kısacası Max ça- çağırıyorum çünkü eski adı Max. Yani hesap değiştirmedim.
Max bu mu ya?
Aha, Pro Gamer abone sadece değiştirdim. Aha biz arkadaş değilmişiz. Dur bir kabul et. Arkadaşlar.
Değilmişiz.
Arkadaşlık isteğimizi kabul edelim bir dakika. Kabul ettim. Attık arkadaşlar. Oyun için arkadaş. Kes. Aha. Arkadaşımız Mete geldi.
Galatasaraylı Mete.
<laughs> Aha Bartu da geldi.
Oo, siz bütün sınıf hastasınız galiba.
<laughs> Bartu geldi arkadaşlar.
Hepsi hasta, hepsi Brawl Stars'ta.
<laughs>
İnanamıyorum.
Hadi oynayalım. Arkadaşlar. Bartu hazır vermiyor. Ne yapıyor? Etkinliklere ne istiyor şimdi?
Elmas kapmaca dedi.
Çıktı. Hayır soygun dedi. Hı, hazır ver.
Mete'yi davet edeyim mi?
Mete başka etkinlik ister hepten. <laughs> Dur Hiper Shadow'a göstereyim parmağımı. Aha yanlış yere gösterdim. Nereye gösteriyorum? Havada.
Boş ver, hadi biz oyunu devam edelim.
Hı hı. Davet reddedildi kesin. Arkadaşlar. Haydi. Ben şu an olmasa. O yalnız bu Jesse kaç seviyeymiş hiç bilmiyorum. Sevdim bin iki yüz atar
Gol atacak, gol atacak, gol atacak.
Attı bile. mister P.
mister P mi?
Hı. Ne bileyim adı öyle.
Misko.
Amigos takıyor ne? Arkadaşlar El Primo ne söylüyor? Hı. Topu bana at. Oo. Şu çalıya girecektim.
Ben bu Bull'la bilmeyeyim oynamaya. Bu koşuyor başka taraflara. Haydi balım.
Ultisi öyle. Ya bin üç yüz vuruyormuş, bin iki yüz değilmiş. Bak galiba max seviye. Gol! Pro Gamer'a abone olun.
Süpersin ya.
yedi bin beş yüz canlı da iyiymiş. yedi bin beş yüz. Ve gol. Pro Gamer'a abone olun. <laughs>
Gerçekten prosun ya.
Ya çok kolay atmıştım bu golü şimdi.
Üç savaş daha.
Arkadaşlar altın alacağız.
Valla sen sayende ben de artık başladım pro olma.
Haydi. Haydi bakalım. Kazanabileceğiz mi?
Kıskanç.
Ne, neden?
Kızın adı Kıskanç.
He. <laughs>
Kıskanç topu aldı. <laughs> O bizim takımdaymış.
Bizim takımda bir kıskanç var. Kimi kıskanıyorsun? Hore sen kimi kıskanıyorsun? Oo, bravo. Yer. Olmadı ya. Şu olmasaydı. Bu robot olmasaymış ya.
Sürekli ay öldürü beni ya.
Ben çekerim topu. Kıskanç sen de git. Kimi kıskanç?
Bir daha ay öldürdü.
Gol. Haydi abone olun. Ya kıskanç. Sen neden bir gol atmıyorsun? Kim ve kimi kıskanıyorsun? Şu Nita'yı mı? Kesin sende de Nita vardır.
İşte o bak bir şey önündeki. Bak bu yanlış tarafa gidiyor gol atma.
Evet.
Bu gerçekten salak mı ya?
Gol oldu. Tabii ki kendi tarafına geliyor ya. Bakın.
<laughs>
Ne? Çok güzel bir atlayış.
Ya yirmi sekiz canlı kalıyor.
Top celi, top celi, top celi, top celi.
Geliyor mu? Ha, geliyormuş. Ya gel şuraya, gel şuraya.
İşte Allah sesi boğaymadan da kaçay.
Tam attınız ya.
Sinirimi dokunduruyor.
<laughs> Yedik. Ya ne yapıyor bu? Öyle topu mu tutulur? Neyse. Tekrar oynaya basmayı unuttum. Biraz dostluk savaşı atalım mı? Ne?
O ne ben bilmem.
Böyle ikimiz versus atabiliriz. Neyse atalım bir kaç tane. Hemen davet ettim. Ne oynayalım?
Şeyi de çağırsana, Mete'yi de. Dostluk savaşı için.
Yok. Alevi Anka kuşu ne? He, koydu. Evet de. Ben ne yapalım? Kendi haritamızda new var. Neyse. Bu ne? Evet. Görünümü çok güzel. Gerçekten çok güzel. Haritanın ünlem işaretine tıkladığınızda çıkıyor. Bunu arkadaşım Bartu yapmış. Haritamız böyle. Aslında Daryl'da şey hile yapmak için yapmıyor. Hadi dene. Hayır, botları açık bıraktım. <laughs> Yani. Ne yapacağız? Bul git. Bul değil. Ya kaçarım. Kaçamadım. Öldün mü?
Vallahi bot tarafından öldürüleceğim. Bu valla. <laughs>
Beni bak. <laughs> Şu an izle izle beni. Bak şurada böyle bir şey yaptım. Yapamadım bu sefer. Gel şuraya.
Vur işte ona bak.
Hop. Ya git. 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 Git, ne yaptım ben sana? Ya.
Çıkışlarını sıkıştırsana. Sol tarafta.
Sol tarafta biriyim.
Aha, bot üç.
Hı, üçüncü bu.
Pardon, bot iki. Tonda.
Hı.
Vur ona vur.
Uf. Biraz kalmıştı canım. Değil mi?
Diğeri de o bir taraftadır kesin.
Sağda mı?
Sağda.
Tikin kafası kaldı. <laughs> Neyse. Şimdi böyle hile zamanı.
Aman tanrım, bu kırmızı çizgiler de ne?
Hadi hazır.
Birbirimizi mi vuracağız?
Hayır. Sadece ulti doldurup oyunların hilecisi olmaya deneyeceğiz.
Ben sana kıyamam. Nümre kıyamam. Nümre kıyamam.
Vurma! Öldürme. Ne yapıyorsun?
Kalas kazandım vallahi.
Ya vur, öldürmek yok.
Aha tamam o zaman, pardon. Özür dilerim.
Hı.
Öldürdüm istemeyerek. <laughs>
İstemeyerek öldürdün. Bravo. Haydi. İstemeyerek öldürebilir mi biri? Evet aslında. Tamam. Bakın şimdi.
Ne bu şimşekler ne çıkıyor benden?
Hangi? Onlar artı. Canı dolduruyorsun. Dur bir şöyle. Oh. Neredesin? <laughs> Vurma!
Kırdım ya.
<laughs> Şöyle bir can dolduruyor. Hop. Gerçekten canımı.
Acaba ortada dursam beni heykel sanar mısın?
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar. Hadi. Tamamdır, bitti. Hadi öldürelim birbirimizi. Ha. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.